Ya sen nasıl bir hastalıksın ya? Var mı böyle bir şey ya? Bak gel. Gel. Hadi bakayım. Ko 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 ko. Gel. Gel. Hop. Baba baba baba. Hop. Ya sen nasıl bir hastalıksın ya? Vallahi hele bak şuna bak ya. Bak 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 bak. Uçuracağım seni ha bak. Bak babaya fırlatacağım. Oo, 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 oo. Oo, oo. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel kapıyı açacağım gel. Hadi gel. Elime gel kapıyı açacağım. Elime gel kapıyı açacağım bak. Elime gel. Gel elime kapıyı açacağım gir içeri hadi.